Evet arkadaşlar, yine karşınızdayım. İtiraf etmeliyim ki bugün yine reroll yaptım. Son videomun altındaki yorumları okursanız birkaç tane arkadaşım Bilal'e anlatır gibi reroll muhabbetini anlatınca kanıma girdiler ve zaten 11 levelim, elimde avucumda bir tane 4 yıldız karakterim var, onunla mı savaşa çıkacağım deyip hadi kardeşim aç mail tekrar başla. Bu bir saatten fazla vaktimi aldı. Zaten malum hafta içi çalışıyoruz. Ancak toparlayabildim. Şu an warplarımı açma seviyesine geldim ama kendimi dizginledim, açmadım. Videosunu çekmek istedim. Sizlere de bu anı yaşatmak istedim. Bugün benim doğum günüm. Kolpa yapmıyorum. Gerçekten doğum günüm. Şu an içimde o 5 yıldız karakteri bulmanın inancı dolaşıyor. İşin sonunda ne bulacağımızı <laughs> hep beraber göreceğiz. Ama fakirin ekmeği umuttur şiarıyla yola çıkıp işin sonunda gülecek miyiz, ağlayacak mıyız, yoksa yeniden reroll mu yapacağız? Bunu hep birlikte göreceğiz. Şimdi warp açma zamanı.
Doğum günü, moğum günü dinlemiyor oyun. Vermem kardeşim diyor.
Vermeyeceğim, vermeyeceğim. Benim değil mi? Vermeyeceğim.
O 5 yıldız senin olmayacak diyor. Olsun. Biz umudumuzu diri tutmaya devam ediyoruz. Zaten mazeretim de var. Ben kendim hata yaptım. İlk onluyu doğru yerden çektim. Fakat daha sonra o iki tane seansı üstteki başlangıç banner'ından çekmişim. Onu fark ettim.
Allah Allah Allah.
Zaten işin başlangıcında ilk düğmeyi yanlış kliklemişiz. Yapacak bir şey yok. Sağlık olsun. Umudumuzu kaybetmek yok. Enseyi karartmak yok. Umudu diri tutacağız. O 5 yıldızı muhakkak alacağız. Ben müsaadenizle bir reroll daha atayım. Sizler bu görüntüleri izlerken ben 2 reroll ve 1 boy abdesti tazeledim. Ama sonuç değişmedi. İnsanların uzayın derinliklerini keşfettiği, benimse her gün tekrar ama tekrar Pampam'la tanışmak zorunda kaldığım bu oyunda artık kıçımı kırıp hesabımın adamı olmaya ve King Q düşürdüğüm hesabımla ilerlemeye karar verdim. Şu an Trailblazer seviyem 14. İlerleyen günlerde elde ettiğim yeni bilgilerle, yeni içeriklerle karşınızda olacağım. Unutmayın, reroll pişmanlıktır.